Hikaye diyarına hoş geldiniz.
Bir başarı hikayesi Elon Musk. Gerçek hayatın Tony Stark'ı olarak adından söz ettiren Elon Musk hakkında küçük bir araştırma yaptık ve sizin için derledik. Güney Afrika asıllı Amerikalı mucit ve girişimci olan Elon Musk, SpaceX'in kurucusu ve Tesla Motors ile PayPal'ın kurucu ortaklarındandır. SpaceX'te C E O ve baş tasarımcı, Tesla Motors'ta başkan, C E O ve ürün mimarı olarak görev yapmaktadır. Musk aynı zamanda Solar City'nin de başkanıdır. Kanadalı bir anne Haldeman ve Güney Afrikalı bir baba Errol'un oğlu olarak dünyaya gelen Elon Musk kendi kendine yazılım programlayıp kodlamayı öğrendi ve on iki yaşındayken kendi yazdığı Blaster adındaki uzay oyununu yaklaşık beş yüz dolara satarak ilk yazılım satışını yaptı. Elon Musk'ın tasarladığı Blaster oyunu. Princeton High School'da sekizinci ve dokuzuncu sınıfları geçtikten sonra Musk, Pretoria Boys High School'a geçip oradan mezun oldu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında henüz on yedi yaşındayken Güney Afrika'dan A B D'ye taşınmak istiyor ve şöyle diyordu: Orası muhteşem şeylerin mümkün olduğu yer. bin dokuz yüz doksan iki yılında Kingston, Ontario'daki Queen's University'de iki yıl geçirdikten sonra University of Pennsylvania'da işletme ve fizik okumak için Kanada'dan ayrıldı. The Wharton School of the University of Pennsylvania'daki ekonomi alanında lisans diploması aldı. Ayrıca University of Pennsylvania School of Arts and Sciences'den de fizik alanında yan dal diploması aldı. Daha sonra uygulamalı fizik ve malzeme bilimi alanında doktora yapmak için Kaliforniya'nın Silikon Vadisi bölgesine taşındı ancak doktorayı tamamlamadı. Lisans eğitimleri ve Thomas Edison, Nikola Tesla, Bill Gates, Steve Jobs, Walt Disney gibi yenilikçilerden aldığı ilhamla Musk girmek istediği, insanlığın geleceğini en çok etkileyecek sorunlardan oluşan üç alan tespit etti. Bu alanlar internet, temiz enerji ve uzaydı. Musk bin dokuz yüz doksan beşte Stanford'da hem uygulamalı fizik hem de malzeme bilimi alanlarında yüksek lisansa başladı. Ancak iki gün sonra kardeşi Kimbal Musk'la beraber yeni organizasyonlar için bir çevrim içi içerik yayınlama yazılımı olan Zip iki projesini başlamak için okulu bıraktı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Compaq'ın Alta Vista birimi Zip iki'yu üç yüz yedi milyon dolar nakit ve otuz dört milyon dolarlık hisse senedi vererek satın aldı. PayPal. Musk bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Mart ayında bir çevrim içi finans ve ödeme servisi olan X nokta com'un ortak kuruculuğunu yaptı. Ertesi yıl X nokta com ile aynı büyüklükte bir açık arttırma sistemi olan Confinity'yi bünyesine katarak PayPal'ı oluşturdu.
Ekim iki bin ikiye geldiğimizde PayPal, eBay tarafından bir nokta beş milyarlık hisse senedi karşılığında satın alındı. Musk üçüncü şirketi Space Exploration Technologies'i yani SpaceX'i Haziran iki bin ikide kurdu. Şu anda bu şirketin C E O'su ve C T O'sudur. SpaceX, roket teknolojisinin durumunu ilerletmeye odaklanmış, fırlatma araçları geliştirip üreten bir şirkettir. Şirketin ilk fırlatma aracı Falcon bir ve Falcon dokuz roketleri, ilk uzay aracı ise Dragon'dır. Musk'a göre uzayın keşfi insanlığın bilincini korumak için değilse de genişletmek için önemli bir adımdır. Onun deyişiyle çok gezegenli hayat, insan ırkının hayatta kalmasını tehdit eden şeylere karşı bir önlem olabilir. Er ya da geç hayatı mavi yeşil topun ötesine genişletmek zorunda kalacağız ya da soyumuz tükenecek. SpaceX, Uluslararası Uzay İstasyonu'na bir araç gönderen ve yanaştıran ilk ticari şirket olarak tarihe geçmiştir. Tesla Motors, yüksek performanslı elektrikli araçlar üretmeyi hedefleyen Silikon Vadisi merkezli bir otomotiv firmasıdır. Firma iki bin üç yılında Martin Eberhard ve Mark Tarpenning adlı mühendislerin oluşturduğu küçük bir ekiple San Carlos'ta faaliyete geçti. Elon Musk projeye iki bin dört yılında katıldı. Takip eden yıllar içinde ekip, bilişim, elektronik ve otomotiv sektöründen mühendislerle genişledi. iki bin on dört yılında almış olduğu patentleri serbest kullanıma açarak elektrik motorlarının gelişimine katkı sağlamış ve sağlamaya devam ediyor. Solar City. Solar City, Peter ve Lyndon Rive kardeşler tarafından Temmuz iki bin altı yılında kuruldu. Onların kuzeni olan Elon Musk, Güneş şirketi için başlangıç konsepti önerisiyle şirketin kurulmasına yardımcı oldu ve şirketin yönetim kurulu başkanlığına geçti. Şirket günümüzde güneş panelinden şarj istasyonuna kadar çeşitli amaçlar için kullanılan sistemleri tasarlamaktadır. Hyperloop. Elon Musk Hyperloop aracını bizzat kendi tasarladı. Tasarıma göre araç metro gibi tüneller içinden gidecek ve vakum teknolojisini kullanacaktı. Ayrıca aracın enerjisi de güneş panelleri yardımıyla sağlanacak. Projenin tamamlanmasıyla saatte bin iki yüz kilometre hıza ulaşması beklenen Hyperloop ulaşımda yeni bir çığır açacak gibi görünüyor. Elon Musk, Tony Stark karakterine ilham kaynağı olmuş ve Iron Man ikide de küçük bir sahnede yer almıştır.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.